Az önce tam tam Cihan abiyle bir sohbete girdik, sen bir anda girdin.
Konuşuyorlardı Cihan'ın Allah. Bir girdim baba böyle.
Girmiyor.
Vallahi mı?
Evet.
Vallahi hiç gözyaşına bakmıyorsun vallahi.
Tamam. Bakmam abi.
Tamam, önemli. Eğer söyleyeceğiniz bir şey varsa şeyden ha.
Hayır. Sustum.
Estağfurullah, tamam.
Rahat olun, konuşabilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Havayı git hemen bizim havamızı anlarlar.
Hadi tam ele geçirdik.
Tamam.
Peki Cihan abi, az önce izledik filmleri.
Evet.
Ee, yeni bir film, yeni bir dizi olmayacak mı?
Ee, şimdi dizi teklifleri var ama ben biraz seçiciyim.
Mutlaka.
Ee, onun için şu ara hocalık yapıyorum.
Haliyle.
Ee, yani diksiyon, rol, oyunculuk dersleri veriyorum. Ee, seslendirme yapıyorum ee, ve işte böyle müzikle uğraşıyorum. Çok iyi bir şey olursa yapacağım.
O sesiniz zaten herkes tarafından bilinen efsane bir ses.
Evet, teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Ve eminim şimdi izleyicilerimiz de ekran başında ve bana rejiden şu anda gelen telefonlar doğrultusunda Cihan Ünal'ın sesini bir şiirle mutlaka dinlemek istiyoruz diye e, talepler
Tabii, tabii.
Alab
var. Eğer bizi kırmazsanız grup arkadaşlarınızdan da e, izin müsaade isteyerek sizden bir şiir dinlersek çok mutlu oluruz.
Tabii, tabii olur. Peki.
bir şiir dinletisi almak istiyoruz.
Bir, şimdi e, şunu söylemek istiyorum.
Sizin için uygunsa efendim.
E, yani dünyadaki durumlar belli işte. Ölenler, şunlar, bunlar değil mi? Yani çok kötü dünyanın hali. Ama bir de e, doğaya ve hayvanlara çok eziyet ediliyor.
Evet, maalesef.
Maalesef.
Çocuklara ve kadınlara çok eziyet ediliyor. Bunu kınıyorum.
Maalesef hepimiz.
Doğayla ilgili.
Hepimiz.
Şimdi iki, iki gün önce bir şey izledim. Bir domuz yavrusu bir şehre inmiş yanlışlıkla.
Evet, gördüm ben de.
Yani peşinde bir takım e, insan diyemeyeceğim, yaratıklar onu öldürmeye çalışıyorlar.
Evet, ne yazık ki.
Taşla, sopayla, gülerek, eğlenerek. Ayı yavrusu için de aynı şeyi yaptılar.
Vahşet. Vahşet, vahşet.
Su içmeye gelmişti Van Gölü'nde. Orada su içen yavru susamış, yavru, ayı yavrusu. Bütün tahtalarla, odunlarla şey, öldürdüler şeyi, hay, hayvanı, ayıyı.
Evet.
O yavrunun bir bakışı vardı. Öbür oradaki kırk kişiden çok daha değerliydi benim için.
Doğru söylüyorsunuz.
Kesinlikle doğru.
Doğru söylüyorsunuz.
Bu e, Aydın Gün'ün bir şiiri. Telli Kavak diye. Bir uzun hava olsun, olur mu? Bir telli kavak büyürdü Daday'ın Çiğdene köyünde, usuldan usuldan. Yerin karanlığından azad olmuş, aydınlık sular yürürdü ayaklarının ucundan.
Kendi halindeydi telli kavak. Geceleri gökyüzüne bakarak Samanyolu'nu düşünürdü yaprak yaprak. Başka şey de dilemezdi. En uzak rüzgarlara kaptırmıştı başını. Ona konmayan kuşa kuş, ona değmeyen rüzgara rüzgar da denmezdi. Gel zaman git zaman kızını everecekti Çiğdeneli Halil. Cebindeki yetmezdi. Bir gece sabaha karşı ver yansın ettiler baltayı ayak bileklerine tellinin. Uzanıverdi ilk vuruştan, aman dedi telli kavak, kıyman. Sular bulandı ayaklarının ucundan, yapraklar yalvardı hep bir ağızdan, vurman. Aman zaman dinler miydi Çiğdeneli Halil? Kızını ev verecekti, cebindeki yetmezdi. Yıkılıverdi telli kavak ortasına gecenin boylu boyuncak. Oldu mu ya dedi böğründe duran baltıya. Yaşayıp gidiyorduk şunun şurasında. Kim gönderecek şimdi selamını suların Samanyolu'na yaprak yaprak? Ne olacak şimdi rüzgar? Kuşlar nereye konacak? Oradan oraya atıldı telli kavak, elden ele satıldı. Boynuna dört demir takıldı. Çankırı'ya beş mavzer atımı uzak bir tepenin duldasına çakıldı. Telefon direği oldu telli kavak. Vınladı durdu telefon telleri boynunda. Samanyolu'na baktı geceleri. Suları düşündü ayaklarının ucunda. Yapraklarını düşündü. Rüzgarı düşündü avucunda. Gözleri dolu dolu oldu. Bir türkü tutturdu en sonunda. Telefonun tellerine kuşlarım konar. Herkes sevdiğine cicim böyle mi yapar?
Harikasınız ya. Abi bu nasıl bir şiir okumaktır ya?
Ağzınıza sağlık.
Suna Yıldızoğlu hepimizin adına öptü.
Ağzınıza sağlık. Yüreğinize sağlık.
Hayır, kendi adımı öp.
Yani ben de yo vallahi e, o zaman hep sıraya girmemiz lazım.
Evet, gerçekten.
<laughs> Bütün Türkiye sıraya girmesi lazım.
<laughs>
Ya her dediği şeye katıldığım için içten katıldım.
Vallahi ağlıyordum, yemin ediyorum ağlıyordum.
Evet.
Bir kuru kavak anlatılıyor ama onun işte anlayana tabii,
Harika.
Evet.
anlayan.
Ne
Harikaydınız. Ağzınıza sağlık
Pardon, buyurun.
şefkatimiz kaldı, ne merhametimiz kaldı.
abiciğim.
Maalesef yani sadece sanki insanlara eziyet etmek veya onlara zarar vermek günahmış gibi düşünüyor
Kindar olduk. Nasıl olduysa.
Değil mi?
insanlar. Allah'ın yarattığı diğer canlılara,
Her şey, her şey.
Her şey.
varlıklara eziyet etmek insanlık dışı bir hareket diye düşünüyorum. Daha vicdanlı, daha insan olmaya davet ediyoruz insanları. Ee, bu, evet,
Bu annesine babasına bağlı bir şey. Annesinin babasına ne gösteriyorsa,
Aynen öyle.
görgüye de bağlı.
okuldakiler ne gösteriyorsa çocuklar böyle oluyor. Yani korkunç şeyler.
Evet. Aslında aileden gelen bir
Doğru söyledin.
Evet.
Terbiye diye düşünüyorum.
Peki Suna Hanım, az sonra sizden de bir şarkı alacağız.
Neyse.
Ama sizin de şöyle bir filmlerinizi görelim mi?
Tamam. Olabilir. Bence mahsur yok.
Olabilirse buyurun efendim izleyelim.
Buyurun.
Sonra buradayız.
Demek pasaportun hazır. Kaçıp gideceksin ha?
Doktor mu çağırayım? Doktoru çağırayım. Do- doktor gelsin.
Artık faydası olmaz bana.
Ha. O, olmaz mı?
Dinleyin, Orhan kaçakçı çetesinin başıdır.
Kaç, kaçakçı mı? Ay.
Selma, Selma ile evlenip Avrupa'ya kaçacak.
Ay, yapma onu.
Mani olun ona.
Olacağım. Ol, bulsun.
Cezasını bulsun.
Bulsun. Ay ay.
Arkadaşınıza benziyor muyum hı?
Gözlerim uzaktan pek iyi seçmez de. Yakından ya neyse. <laughs> Düşünün, bir keresinde otobüs yerine vapura binmişim. <laughs> Bağışlayın.
<laughs> Rica ederim, devam edin. Çok ilginçti anlattıklarınız. Anlaşılan siz müthiş bir donjuansınız.
Ayıptır söylemesi, biraz hızlı erkeğimdir de.
Önce bir akıl hocası tutsam.
<laughs> Tabii her işin bir profesörü var. Kimya profesörü, fizik profesörü, bence Duvar Ahmet de futbolun profesörü.
Anne, şırak diye düşüp bayılacağım şimdi. Fena oluyorum.